Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün de size eski kanalımı gösterecektim ama o ellie rose videosunu silmişti. Ve mega gözü para X'te e, eski video atmayı öğrenmem öğrenmemiştim. Ama sonra da e, gizli oluyormuş. E, herkes açık basınca video, videolar gözüküyormuş. Ben de şimdi öğrendim. Peki sonra da kanalımı ekledim. Mesela birazdan size göstereceğim onu. Bak mesela bunları ekledim arkadaşlar. Şimdi bunu göstereyim size. Ee, Henry Stickmin e, Rent mi? Bak aslında bu elli eurosu koymuştu. Şimdi diyet koydu. Yani öldü sanırım. Artık video falan çekmiyor. Size eski kanalımı size gösterecektim. <clears throat> Ama o videoyu silmiş arkadaşlar. Bakın silmiş o videoyu ya. Size eski hesabımı size gösterecektim. Ya o videoyu silmiş. Silinen videosu bu. Şimdi mega mega gözü para X'de. Şimdi bu benimle artık konuşmak istemiyor arkadaşlar. Artık bana küstü. Mesela Kalmasılı diye bir kişiyi tanımıyordum. İşte ben eski hesabımda onu gö o görmüştüm daha önce. <clears throat> Ee, hangi videoydu ya? Ben şuydu sanırım. Ben birazdan buluyorum. Aklıma kapatacağım. Belki video gelir.
Türünün tek örneği.
Baktım sanırım beni engelledi arkadaşlar ya. Beni engelledin değil mi? Ya ben onu bir yorum... Ha bu benim arkadaşlar. <clears throat> Mesela arkadaşlar işte ben seni tanımıyorum. Ben, ben sanırım eski hesabımda tanımıştım arkadaşlar. Daha önce izlemiştim hem de. Görmüştüm ben bir eski hesabımda YouTube'a bakarken. <clears throat> Ama eski hesabımda artık Kalmasılı koydum yazdım. Oğlum sen kimsin söylesene. Dedim ya Kalmasılı dedim. <clears throat> Ben Kalmasılı diye birisini tanımıyorum. Hayır adımı YouTube'a Kalmasılı koydum. Oynatma sitelerime bakabilirsin. K K yani kanka. Kanka bir saniye. Kanalın linki verir misin? Bu bulamadım da eski kanalımı ver. Neden neden? Şimdi böyle küçük ve büyükten büyükten küçük işte. Neden? Ee, bak yok, bak şimdi ben bir şey anlamadım. Seni tanımıyorum. Neden bana kanalım kapandı diye yorum yaptın anlamadım belki. Sen bir yerden tanıyorum dur diye, dur diye kanalının linkini istedim. <coughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben daha önce kanal video atmayı şimdi öğrenmemişim. Gizli oluyormuş çünkü herkes açık basınca oluyormuş. Şimdi anladım. Kesin sen e, ro ama onun kanalı şeylerini beğenmeyeceğim. Dur beğenmeyeceğim. Pardon, kendi şeylerimi beğenebilirim. Onunkini beğenmeyeceğim. Yine dalga geçti ya.
Yani ben biraz şeyimi beğeniyorum, belki yorumlarım da siliniyor. Hı. Kesin sen Roblox berbat kanalsın belli. Aslında o küfürü silmiş, silmiş. O küfürleri silmiş. O küfürü silmiş arkadaşlar. Sanırım ben yanlışlıkla yazdım. Yaptım. Yani ses. Evet, şu anda zaten böyle bir yorum yapmıştım. Evet. Mister Mister İncil. Şimdi aşağı. Ha, ben de burada şeyimi göstermişim. Evet, bunda da var. Nasıl göstereyim? In, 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 e, nasıl göstereyim? Mister Indivisible videosu bu. Nasıl deniyor diyor. <coughs> He he, yani bu kanal bu kanala abone olun dememi istiyorsun. İstersen yapabilirim. Evet yap. Bir video çek. Ok, yarın çekerim. Teşekkür yazdım. Ama sonra da sanırım yapmadı sanırım. Bana küfür etti arkadaşlar ya. Şimdi evet. Bana daha önce küfür yazmıştı bana ya. Ama yine de benim videoyu çekmedi. Dur bakayım. He, Doğan Kügüsü biliyorum. Şimdi kanka önceki videoma bak. Hem, hem de önceki videomun son kısmına bak. Nasıl? Bak işte. Tamam. Evet, nasıl bakacağım? yedi abone var. Sen abone oldun ve bana YouTube hiç kimse bana hiç kimse bana yorum yapmıyor ve bana hiç kimse cevap vermiyor. Aga be. Kıyamadım sanırım ya da kıysam ki çünkü bana kötü davrandı. Ha, buna bir şey al. Aha, yedi abone var. Ha, çünkü aslında ben gizli yazıyormuş da çünkü herkes açık basmayı unutmuşum da o yüzden ben hiç bilmiyordum. Şimdi oldum ama kanka videoların nerede kanalına girdim yok. Pek oynamak isterim gözükmüyor. Arkadaşlar ben de herkese açık basınca oluyorum. Ben de hiç bilmiyordum ya. Yo. Hiçbir gözükmüyor. Sadece abone oldukların gözüküyor. Ne? Ya, ya öyle kanka işte. Yüzde abone çoğalmıyor. Ben sana yorum yazarken yorum siliniyor. Ama arkadaşlar biraz siliniyor biraz silinmiyor. Yo. Dur. Şuna bak, yapıcı. Sen nereden çıktığını bile bilmiyorum. Senin tanımadığın birine neden yorum yaptığını bilmiyorum şu anda. Kanka bir kanalım yedi yüz abone kapandı. M ama iki aha bana küfür ediyor. Amına koduğum bana bana senin kanalın kapandıysa. Videoların gözükünce eski hesabımı göstereceğim. Bana bana laf atamazsın ve bana küfür edemez. Arkadaşlar öyle dedim. Çünkü bana da küfür ediyor arkadaşlar.
Sana at, sana ne atarım? Sana atarım. Ne olmuş? İstesem seni kapa, kanaldan gizlerim ve bana yorum yapamazsın. Velet kendi yorum, yorumuna like atmış. S G yan siktir git ya. Videolarını yok ki gösteriyorsun. Aşağı bana küfür ediyor bak bak. Sus Aşağı Kemal Sunal gibisin dedim. Çünkü benimle dalga geçiyor. Sus, Kemal Sunal gibi küfür etmeyeceksin. Video atacağım birazdan, bana küfür veya laf attığını bir duyayım. Görürsün sen seni videoda atacağım gör. Doğukan Ada gibi küfür etmeyeceksin. Komik değil. Küfür etmek veya laf atmak yasak. Çünkü yorumum siliniyor diye kendime layık tutuyorum, bana küfür etme bana. <clears throat> Sana ne atarım? Yarrak orospu susacağımı san, sana mı soracağım? Ya bak adam ol yoksa seni gi- gizlerim. Bebe tanımadığın biri niye yorum yapıyorsun mal? Sus senin anandır. Bir daha yor bana yorum yaparsan seni gizleyeceğim. Küfür etmek yasakmış, sen bakanlık mısın oğlum? Max altı. Ay çok korktum. Neyse. Kemal Sunal gibisin. S G bir, bir gizleyeyim de seni gör. Evet onun gibiyim. Ünlüyüm. Hadi gene yorum yaparsan gizledim seni hadi. Bana bir cevap falan vermiyor. Onu sileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya bu kişiyi sevmeyeceğim ya. Ben seni gizlerim yazarım. Ben ben seni gizlerim. Gizlerim. Ben seni gizlerim. Ben seni gizlerim. Ben seni gizlerim. Arkadaşlar bunda özür dilerim yazmıştım. Ama artık özür dilerim, artık video attım. Sil ya. Görüşürüz arkadaşlar.